iki bin yirmi dört yılının ilk videosundan herkese merhabalar. iki bin yirmi üç yılının değerlendirmesini yaptığımız bir önceki videoda da yine iki bin yirmi dörtte neler olacağından küçük bir bahsetmiştik ama trendler neler olabilir? Hangi emlak türleri daha çok tercih edilebilir iki bin yirmi dörtte? Bu videoda onlardan bahsedeceğiz. Yine lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. iki bin yirmi üç yılı içerisinde konutlardaki talep var olmasına rağmen konuta ulaşım çok zordu ve kredi imkanları da ortadan kalktıktan sonra konut satış adetlerinde bir gerileme gördük. Yaz aylarında başladı bu gerileme. Ağustos'tan itibaren Kasım ayına kadar geldi. Aralık ayında da yine küçük bir miktar düşüşle kapatabilir. iki bin yirmi dörtte konutlara yine talep var. Ancak konut finansmanına ulaşım yine problemli ve sıkıntılı olursa konutlardaki düşüşler yine devam edebilir. Ancak bir kredi kampanyasından bahsediliyor. İlk kez ev alacaklar için bir yirmi ile bir kredi çıkarılacağı söyleniyor. Eğer bu kredi çıkar ve çok kısıtlı şartlarda çıkmazsa, eğer fazla kişinin ulaşabileceği şekilde bu kredi çıkartılırsa konuttaki talep bu şekilde biraz ortadan kalkabilir ve konutlardaki satışlar da yine artabilir. Konut her zaman talep gören bir gayrimenkul türü olduğu için aslında onu biraz es geçebiliriz. İmkan olduktan sonra konuta her zaman talep var. Hepimiz bir konutum olsun, hiç değilse başımı sokacak bir evim olsun diye düşünüyoruz ve aslında kazandığımız parayla da ilk yapacağımız şeylerden bir tanesi konut almak oluyor. Bu ikinci veya üçüncü ev almak isteyenler için de bu doğal. Bir yerden bir kazanç elde ediyorsak bunu bir gayrimenkule yatıralım düşüncesiyle bu konut olabiliyor. Ve yine iki bin yirmi dörtte de yine konutlara talep olacak ama dediğimiz gibi konuta ulaşımı yakından takip edeceğiz. Konut finansmanındaki gelişmeleri, faiz oranlarını yine yakından takip edeceğiz. Konut her zaman vazgeçilmezlerimizden bir tanesi olmaya devam edecektir. İkincisi, biliyorsunuz ki bir Ocak itibariyle artık kısa süreli ev kiralamalarında bazı şartlar getirildi ve bu şartlara uymayan kişiler artık yüz günden kısa süreli evlerini kiraya veremiyorlar. Bunun videosunu daha önce paylaşmıştım. Şuraya hemen yukarıya bırakıyorum. İzlemek isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Bu neydi? yüz günden daha kısa süreli bir kontrat yapacaksanız eğer Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan bir belge almanız gerekiyordu. Ve bu belgeyi almak için de kat maliklerinin tamamından izin almanız gerekiyordu. Bu sebeple birçok kısa süreli kiralama yapan ev boşaltmak zorunda kaldı evi ve tüm kat maliklerinden izin almak biraz zor olduğu için de mecburen bu yatırımlardan vazgeçti insanlar ve aslında kiralık konut Arzını biraz daha arttırmaya yönelik bir adımdı bu ve biraz da başarılı olduğu söylenebilir. Çünkü boş daire stoğu artmaya başladı. Bu sebeple iki bin yirmi dört yılında küçük metrekareye sahip, küçük metrekareden kastım şu ki çok büyük paralara satılan binalar değil, daha uygun fiyatlı daire fiyatına diye tabir edebileceğimiz konut olarak kullanılabilecek binalar çok revaçta olabilir. Bu tarz kısa süreli ev kiralamalarında kar marjı çok yüksek ve getirisi de boş şekilde evi kiraya vermekten kat be kat fazla olduğu için bu işi yapmak isteyenler, bu kiralamayı yapmak isteyenler bu tarz binaları tercih edebilirler. Çünkü halk arasında bilinen ismiyle Airbnb kiralamalarında artık sayı azaldı. Şimdi uygulamaya girip baktığınızda piyasadaki ev sayısı azaldı. Bu ev sayılarının azalmasıyla yeni bir fırsat doğmuş oldu. Bu fırsatı da böyle değerlendirecek kişiler mutlaka olacaktır ve şu anda böyle bir talep artmaya başladı. Ee, bu sebeple yeni yılda iki bin yirmi dörtte bu tarz binalar çok trend olacaktır. Bu binaları alıp tadilatını yaptıran kişiler eşyalandırdıktan sonra bu evleri yüksek fiyatlardan kiralama imkanı bulacaktır ve piyasanın boşluğundan da yararlanacaktır. Bunu konut almayı düşünenlere daha önceki videomda da yine tavsiye etmiştim. Çok karlı bir yatırımdır. Tabii ki bu işle uğraşabilecekseniz çok karlı bir yatırımdır. Bu başlı başına bir iştir. Yani evinizi boş olarak kiraya verdiğinizde bir kiracı girer, orayla çok fazla uğraşma ihtiyacını duymazsınız. Ancak böyle bir kiralama sistemine döndüğünüz zaman bu yerle biraz uğraşmanız gerekir. E tabii getirisi de ona göre değişiyor. Diğer trendlerden bir tanesi de kentsel dönüşüme uygun binalardan alınabilecek daireler olacaktır. Kentsel dönüşüm yasasındaki değişiklikle kentsel dönüşüme hız verildi ve artık bu yıl biraz daha hızlandırarak Türkiye'nin eski binalarının, eski yapılarının dönüştürülmesi hedefleniyor. Bu sebeple kentsel dönüşüme uygun, yani eski artık kullanım ömrünü tamamlamış binalarda alacağınız dairelerden çok büyük kar elde etme şansınız olacaktır. Burada şuna çok dikkat etmeniz lazım. Satarken satıcı sanki orası kentsel dönüşümde yenilenmiş yeni bir bina fiyatında satmaya çalışıyor. Bu rakamlardan aldığınızda böyle bir kar elde etme şansınız olmaz. Yeni bir binaya sahip olacağım diye yüksek miktarda fiyatlar ödemek zorunda kalmayın. Gerçek değeri neyse o değer üzerinden almaya çalışın ve pazarlığınızı da ona göre yapın. Çünkü bu bir süreçtir. Yine aldığınızda yaptığınız yatırımın dönüş hızı değişkenlik gösterecektir. Binanın yıkılması, yeniden yapılması, orada yaşamın başlaması, siz buradan satıp bir kar elde etmeyi düşünüyorsanız oranın satış süreci, bu bir zaman alacaktır. Ancak alıp burayı ben zaten yatırım amaçlı bir konut almayı düşünüyordum.
Böyle bir yeri tercih edeyim. Bir sene, iki sene boyunca inşaatı yapılsın, yeni bir binaya sahip olayım, öyle bu yeri kiraya veririm diye düşünüyorsanız evet, çok doğru bir yatırım yapmış olursunuz ve uzun bir müddet kafanız rahat, kiracınızdan kiranızı almaya devam edebilir. Eski binalara göre çok daha yüksek kiralar elde edeceğiniz için de yatırımınızın geri dönüş hızı çok daha hızlı olacaktır. Pandemiyle birlikte evden çalışma sistemleri biliyorsunuz ki çok yoğun şekilde artık hayatımıza girmiş durumda. Birçok büyük firma iş yerlerini kapatarak artık evden çalışma sistemlerine geçti. Bu sebeple de evden çalışmaya uygun şekilde tasarlanmış evler, bilhassa müstakil evler yine iki bin yirmi dört yılında çok revaçta olabilir. Trendler içerisinde olabilecek gayrimenkul türlerinden bir tanesidir. Müstakil ev alacağınız zaman da şehre uzaklığı, yakınlığı, merkeze ulaşım imkanları nedir? Bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Müstakil ev yatırımlarında şehre yakınlığı ve ulaşım imkanları hep göz ardı ediliyor. Evin mimarisi, bahçenin büyüklüğüne aldanılıyor. Bu büyük bir yanlıştır. Ulaşım imkanlarından vazgeçmeden şehre ve ana arterlere en iyi şekilde nasıl ulaşabileceğinizi bu yatırımı yapmadan önce mutlaka göz önünde bulundurarak hareket edin ve ulaşım imkanlarını hepsini öğrenin ve yatırımınızı buna göre yapın. Yine son yıllarda çok revaçta olan emlak çeşitlerinden bir tanesi ya da iki tanesi diyebiliriz. İmarlı bir arsa ya da tarla. Yine iki bin yirmi dörtte bu trendler içerisinde olacaktır. Çünkü daha önceki videolarımızda yine bunu konuşmuştuk. Tarla ve arsaya ulaşım konutlardan daha uygun hale geldiği için şehrin yakınlarında, mesela İstanbul'un biraz daha dışında uygun fiyatlı bulunan tarla ve arsalara yatırım hızlanmış durumda. Arsa ve tarla ve yatırımı yaparken de şunu unutmayalım. Arsa ve tarla yatırımında hep kulaktan dolma haberlerle veya eşten dosttan duyulan bilgilerle yatırım yapılıyor. Ancak arsa ve tarla yatırımı çok ciddi bir iştir. Profesyonellerden mutlaka ama mutlaka destek alın. Gayrimenkul danışmanınız olsun, sizin için bu yerin araştırmasını yapsın. Size imarlı arsa diye tanıtılan yerler imarsız çıkabiliyor. Tarlaya ev yapabilirsiniz deniliyor. Aslında oraya ev yapma imkanınız yok. Bu sebeple işin profesyoneli değilseniz, yani sürekli arsa tarla alıp satmıyorsanız eğer, mutlaka bölgenin uzmanı, tarla arsa uzmanı gayrimenkul danışmanlarından hizmet alın ve onlarla çalışarak çok daha mantıklı yatırımlar yapabileceğinizi kendiniz de göreceksiniz. Çünkü tarla ve arsa yatırımı gerçekten detaylı bir araştırma isteyen ve her şeyi göz önünde bulundurarak adım atılması gereken bir yatırım türüdür. Bu sebeple dediğim gibi mutlaka gayrimenkul danışmanlarından hizmet almayı ihmal etmeyin. iki bin yirmi dörtte diğer bir trend olacak gayrimenkul türü ise sosyal konutlar ya da kendi içerisinde finansman sağlayan konut projeleri.
Konut finansmanına ulaşım zor dedik. Bu sebeple krediye ulaşamayan gayrimenkul yatırımcısı ya da konut almak isteyen kişiler sosyal konutlara yönelebilir ve kendi içerisinde finansman sağlayan konut projelerine yönelebilir. Çünkü nakit akışını kendine sağlayamadığı zaman mecburen ya uygun fiyatlı taksitli ödemelerle sosyal konutlar ya da finansmanını işte taksitlendiren beş yıl vadeyle size konut satabiliyorlar. Bunları değerlendirebilir konut finansmanına ulaşamayan kişiler, nakit alım yapamayacak kişiler bu tarz konut projelerine ve sosyal konutlara yönelebilirler. iki bin yirmi dört yılında trend olabilecek gayrimenkuller bu şekildeydi. iki bin yirmi dört yılında konut, arsa, tarla ya da farklı bir emlak türüne yatırım yapmayı düşünüyorsanız lütfen finansal bütçenizi iyi ayarlayın. Eğer finansal bütçenizde bir düşüş yaşayacağınızı düşünüyorsanız, iş kaybı olabilir veya iş insanıysanız, karlılığınızda bir düşüş öngörüyorsanız buna göre borçlanın, buna göre adımlar atın. Unutmayın ki iki bin yirmi dört yılında yine para piyasalarında yine bir sıkılaşmayla karşı karşıya kalacağız gibi gözüküyor. Hesabınızı, kitabınızı yapın, ona göre adımlar atın. Şimdilik benden bu kadar. iki bin yirmi dört yılında da yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.